Bugünkü dersimizde hidrolik profili oluşturacağız. Bunun için Creager tarafından hazırlanmış olan bir metrelik su yükü için oluşturulmuş tablodan yararlanacağız. Burada birinci sütunda X değerleri, ikinci sütunda N A P altı su değerleri, üçüncü sütunda ise N A P üstü su değerleri bulunmakta. Bunların hepsi bir metrelik su yüküne karşılık gelen hidrolik profiller. Biz bir önceki bölümde su yükümüzü üç nokta dört yüz altmış altı bulmuştuk. Sizde bu değerlerin hepsi farklı olacak. Bunun için bütün tabloyu üç nokta dört yüz altmış altı ile çarpmam gerekiyor. Şimdi bu kısmı tekrarlayayım ben. Buraya üç nokta dört yüz altmış altı yazıyorum. Yanındaki hücrede bu tabloyu çarpmak için ilk hücreyi çarpmam gerekiyor öncelikle. Bunun için de birinci hücre çarpı üç nokta dört yüz altmış altı diyorum. Ancak burada üç nokta dört yüz altmış altının sabit olabilmesi için hem F'in başına hem de birin başına dolar işareti yerleştiriyoruz. Daha sonra bu grafiği, bu tabloyu çektiğimiz zaman bütün değerler üç nokta dört yüz altmış altı ile çarpılmış halde oluşturulmuş oluyor. Peki bunun grafiğini nasıl çizeceğiz? Bütün tabloyu seçiyorsunuz. Ekleden dağılım grafiklerinden üçüncü grafiği seçiyoruz. Ters bir grafik çıktı. Bunu öncelikle yeni bir sayfaya taşıyalım. Hidrolik profil olarak kaydediyorum. Ve bu grafik üzerine ufak tefek oynamalar yapacağız.
Öncelikle Y eksenine gidiyorum. Ekseni biçimlendir diyorum. Burada ters sırada değerleri işaretliyorum. Daha sonra da en büyük eksen değerini eksen değeri olarak seçiyorum. Ve en büyük noktayı da örneğin on beş olarak seç-, seçelim. Çünkü bizim bağlama yüksekliğimiz beş civarında, fazlasına ihtiyacımız yok. Daha sonra x ekseninin eksen değerlerini seçiyorum. En büyük değeri on dört olarak girdim. Birinci değerler bir, ikinci değerler sıfır nokta bir olarak seçtim. Diğer eksen için ikinci eksen çizgilerini oluştur. X ekseni için ikinci eksen çizgilerini oluştur diyorum. Ve böylelikle bu profil yardımıyla statik profili ve uygulama profilini oluşturabileceğiz. Ne işimize yarayacak? Bizim bağlama yüksekliğimiz beş metre olduğu için yaklaşık olarak taban genişliğini buna göre çizebileceğiz veya üst yüzeyini bağlamanın buna göre projelendirebileceğiz. Buna bir örnek verelim. Bağlamamızın üst yüzeyi yaklaşık olarak bu seviyelerde oluşturulabilir. Alt yüzeyde yüksekliğim beş metre olduğu için yaklaşık olarak bu boyutlarda olabilir. İleride oluşturacağımız statik profilin hidrolik profilin içinde kalması gerekmektedir. Şu ana kadar ne yaptık? Bağlamalarda gerekli olan çakıl geçidinin boyutlandırılmasını yaptık. Köprü ayaklarını boyutlandırdık.
Minimum debiye karşılık gelen savak yükünü hesaplayaraktan bağlama yüksekliğini tespit ettik. Maksimum debiye karşılık gelen savak yükünü hesap ettik. Hesap ettiğimiz bu savak yükü ile hidrolik profili oluşturduk. Hidrolik profil üzerinde de e, statik profilin nerede kalması gerektiğinin bir ön planlamasını yapmış olduk. Daha sonraki derslerimizde düşü yatağını hesaplayacağız ve daha sonra boyutlandırma kısmına geçeceğiz. Sonraki derslerde görüşmek üzere.